Vole izleyicileri, Geleceğe Dönüş'e hoş geldiniz. Mustafa Demirtaş'la birlikteyiz. Son Geleceğe Dönüş.
Evet, sezonun mu? <laughs>
Duygusal anlar yaşanıyor. Ee, çok yüksek ihtimalle seneye Geleceğe Dönüş yok. Ee, ya da başka bir formatta belki e, sosyal medya içerikleriyle karşınızda olacağız.
Yani bu ikili olarak devam edeceğimiz içerikler var seneye.
İnşallah. <laughs> Gibi gözüküyor.
Gibi gözüküyor.
Ee, Mustafa Demirtaş'ı e, çok yoğun bir takvimi olacak gelecek sene. Yine voley içindeki takvimden bahsediyorum. O yüzden böyle bir düzenleme yapmamız gerekti ama yine e, başka içeriklerde tabii ki burada birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyoruz bugüne verdiğiniz desteklerden ötürü.
Çok teşekkürler.
Vallahi çok keyif aldığım bir programdı.
Be- benim de öyle. Ama artık başka programlarda yine ikili olarak devam edeceğiz diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Bilmiyorum.
E, Fenerbahçe ile başlayacağız. Fenerbahçe'nin e, bir saha içi gündemine bakacağız. Teknik direktör konusu, transfer konusu, çok ciddi iddialar, haberler var. İkinci kısımda Aziz Yıldırım'ın e, Ali Koç'a yaptığı çağrı ve tabii ki Mali Genel Kurul, orası çok sıcak bir gündem. İkinci kısımda da buna bakacağız. Galatasaray'ın yine transfer gündemi, e, Icardi başta olmak üzere ve Beşiktaş'ta da aynı şeyi yapacağız. E, bir de özel içeriğimiz olacak sonrasında.
Hı hı. Hadi bakalım.
Saha içeriğiyle başlayalım. E, İtalyan medyası e, Montella ismini çok öne çıkarmış durumda olmak üzere.
Hı hı.
Hatta kendi transferlerini yapmaya başladığı noktasına geldiler. Hem Di Marzio, işte Sky, hem e, La Gazzetta dello Sport bu yönde haberler yapmaya başladı. E, adaylar konusunda da Correa ismi geçiyor. Dzeko çok kuvvetli bir şekilde geçmeye başladı ismi ve son olarak Orsolini ismi.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin e, La Gazzetta'nın haberine göre dokuz milyon euro teklif ettiği, Bologna'nın on beş milyon euro istediği, pazarlığın sürdüğü yönünde bir e, haber var.
Hı hı.
Fenerbahçe Ryan Kent de açıklamıştı zaten.
Evet.
Montella konusunu bu arada kulüp kaynakları, Fenerbahçe'nin resmi kaynaklarını sorduğumuzda onlar bir görüşmenin olmadığını söylüyorlar.
Hı hı.
Bazı durumlarda kulüp gizli tutmak da istiyor olabilir ya da başkan e, kendisi bir e, görüşme yapmış olabilir. Bu da ihtimaller dahilinde ama İtalyanlar Montella diyorlar, kulüp kaynakları şu anda bir görüşme yok diyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım.
Hı hı.
Ne dersin? Hem Montella ihtimalini hem de ismi geçen isimler e, olur mu Montella'nın oyununa Fenerbahçe'ye?
Ee, yani ben bana Montella çok mantıklı geliyor.
Hı hı.
Ee, birçok bakımdan mantıklı geliyor. Birincisi, hoca zaten potansiyel bir teknik adam olduğunu kanıtladı daha önce. Ee, bizim ligimizde de kanıtladı. Adana Demirspor'la birlikte çok belirgin performansı var. Hem sıralamada iyi noktalarda bitirdi. Bu sezon da gayet iyi bir nokta bitirdi. Avrupa Lig, Konferans Ligi'ne katılıyor takım. Hem başarı elde eden hem de e, oyuncuları yükselten bir teknik adam. Genel olarak bir oyuncuları yükselttiğini görebiliyoruz. İşte bunun en çarpıcı örneği Yunus Akgün.
Ee, ki hatta Galatasaray bayağı bir umutlarla kiralıktan dönmüştü.
Tabii.
O performans verme, veremedi Galatasaray'da ama e, sezonun en iyi oyunculardan bir tanesiydi bir önceki sezon Yunus Akgün.
Vargas yine aynı şekilde.
Vargas. E, yani her sezon bir altın kadroya Montella oyuncusunu alıyoruz.
Belhanda. Hem Tayyip, hem Tayyip hem Samet transfer yaptılar.
Büyük büyük takımlara gitti.
Yani oradaki performans göstermişlerdir, göstermemişlerdir. Başka bir konu ama büyük takımları yollayabildin.
Tabii. E, hem şey milli takımlar için düşündürdü e, bu oyuncuları.
Doğru.
Hem büyük takımlara transferini yaptırdı. Sonuçta bir şey kattığını gösterir.
Evet.
Yani bu e, hem bireysel olarak iyi çalıştırdığını gösterir. Hem de öyle bir takım yapısı oluşturmuştur ki içindeki oyuncular kendisini gösterme fırsatı bulmuştur. Öyle dağınık bir takım değildir.
Balotelli'yi de sayalım mı?
E, Balotelli de sayabiliriz bence rahatlıkla. Gayet iyi performans. Hatta N D A'yı bu sezon. E, yani yaş almış şekilde geldi ama sezonun en iyi oyuncularından bir tanesiydi. Dediğin gibi Belhanda hani hep böyle zikzaklı performansı olan bir oyuncu ama çok belirgin performans verdi. E, genelde hani yüzdesi çok yüksek oyunculardan verim alma. İkinci mantıklı gelen kısım benim için böyle oyun stili, e, sahaya dağılım tarzı, top aldıktan sonraki refleksleri biraz Jorge Jesus'un oyununa benziyor diye düşünüyorum ben. E, yani iki tane pivot tutucu orta saha, kazandığı toplarla biraz daha çabuk hareket etme. Hani böyle topa basalım biraz çevirelimden ziyade biraz daha rakip kaleye. E, zaten Adana Demirspor maçlarına bakılınca şut sayılarının çok fazla olduğunu görüyoruz. Hem kendi kalesinde fazla görüyor, rakip kalelere fazla şut sayısı oluyor. Daha gitgelli maçlar olabiliyor. Daha tempolu.
Şunu, şunu ayıralım bu arada. Diziliş olarak bahsetmiyor. Şu anda strateji, oyun stratejisi olarak söylüyor.
Evet, aynen öyle.
Yani bazen santrforsuz oynadığı da oldu Adana Demirspor'un ama sen oyun stratejisi olarak söylüyorsun.
Tabii.
O karışıyor çünkü, onu söyleyelim.
Sa- Santrafor varken Santrafor'a, Balotelli ile Santrafor oyun oynuyordu.
Evet.
Ee, yani tam böyle içine sinen Santrafor olmayınca da farklı formül bulabiliyor. Ama City'li biraz daha rakip kaleye hızlı gitme e, prensibi var benim gördüğüm kadarıyla. E, Jorge Jesus'un da prensibi buydu. E, yani şu yüzden söylüyorum. Hani hep şu tartışma var ya, sen de o konudaydın biraz. Hani Jorge Jesus hep bu kadroyu kurdu. E, bambaşka bir teknik adama gidilirse mevcut kadro tamamen mi taca çıkar diye. Bence Montella çıkmaz yani.
Hı.
E, Montella'nın da mevcut kadroda kullanacağı birçok oyuncu olur diye düşünüyorum. Çünkü stili yakın. E, yani çok klişe olacak ama bence o da genel bir akçe. Ligi de biliyor. Yani artık şey değil yani hangi deplasmanda nasıl zeminle karşılaşacağını, nasıl bir atmosferle karşılaşacağını biliyor yani.
Önemli o. Gerçekten önemli ya.
Önemli tabii.
Ya önemli değil gibi görünse de gerçekten çok önemli. Yani rakip takımında bir sürpriz oyuncu vardır. Ya da sana ters gelen bir oyuncu vardır. Oradaki atmosferi bilmek, takımın ne yaşayacağını bilmek, zemini bilmek, ona göre kadro çıkarmak hepsi çok önemli.
Ha. Ya şey tatilde bile hani ufak bir tatile gideyim dersin. Daha bildiğin yere gitmek istersin hani. Bambaşka bir yerden ziyade öyle ufak böyle kısa bir tatilse bildiğin yere gideyim bir geleyim dersin. Yani futbolda da bu önemli yani. Bu takımın nereye gideceğini, nasıl bir zemine çıkacağını, nasıl bir atmosfer, nasıl bir şehre gideceğini biliyor olmak önceden. İki sezondur burada çalışıyor. Gayet bir avantaj. Serie A'dan gelmek, gelmektense şu an çok daha avantaj yani.
E, bu ismi geçen oyunculara ne diyorsun? Başta Dzeko olmak üzere.
Vallahi Dzeko bayağı kuvvetlendi gibi ihtimali.
Soru işareti şu, otuz yedi yaşında.
Evet. Şimdi ben transfere şöyle bakıyorum. Dzeko nasıl tarzda bir oyuncu? Ee, evet, güçten daha da düşmüş olabilir yaşı sebebiyle. E, temposu düşmüş olabilir, çabukluğu düşmüş olabilir. Fiziksel özelliklerden bahsediyorum. Ama Dzeko'yu zaten tanımladığımız özellikler bunlar değildi. Hani ön plana çıkan özellikleri bunlar değildi. Ee, çok güçlü bir hedef santrafor değildi zaten. O yüzden zaten çok ön plana çıkmadığı özelliklerde biraz daha aşağı gelme var yaşından sebeple. Artı özellikleri neydi? Çift ayaklı gol vuruşları, ceza sahası avcılık, hem pozisyon alma becerisi hem savunma arkasına sarktığı zamanki o zamanlaması.
Hem havadan hem yerden.
E, bağlantı oyunu da vardır. E, pas özelliği de iyi olan bir oyuncu. Hem kafayla aşırır hem işte çift ayakla yine e, set hücumlarında bağlantı rolünü üstlenir. Bunları da hala iyi yapabildiği için zaten Şampiyonlar Ligi seviyesinde, seviyesinde hatta yarı final maçında Inter'e, e, Milan'a karşı maçın adamı olmuş bir adam Dzeko. E, hala iyi seviyede olduğunu düşünüyorum bu özellikleriyle. Ve Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu bir profil. Şimdi ben böyle bakılınca e, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğunu biliyorum bu profile. Fenerbahçe'nin listesini bilmiyorum. Yani Dzeko olmazsa hedefte kim var? Tabii ki Taremi gibi hem yine bu tarzda hedef santrafor oynamayacak, ciddi skor katkısı sağlayabilecek, üstelik daha da genç bir oyuncu var mı bilmiyorum. O yüzden Dzeko'yu ben reddetmeye lüksünü kendimde bulmuyorum Fenerbahçe kadrosuna bakılınca.
Muriel, bir Muriel ismi geç, geçti.
E, o da tam bu oyuncu değil.
Değil.
Yani bana bir tane hakikaten ceza sahasında net bir golcü ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Abi şöyle bir eleştiri görüyorum, çok saçma yani finalde Ruben Dias'a karşı etkisiz kalmış. <laughs>
Ben de onu şöyle söylüyorum. Ben ikimiz de maçı canlı izledik.
Yapmayın abi.
City'nin öyle bir karşılama tarzı var ki, yani rakip öyle bir karşılıyor ki hem merkezde çok sıkıştırıyor hem çok fazla önde karşılıyor. Ya Dzeko tarzındaki bir santrafor en iyi versiyonu kim? Lewandowski bence. Hani ceza sahası golcüsü. Lewandowski de en iyi şu anda hala dünyanın en iyisi.
Dersin.
O da kaybolabilirdi o savunmaya karşı.
Ya bir de sen geride oynuyorsun.
Evet.
Hadi Dzeko git diyorsun yani.
İşte hani gidebilecek, o, işte, o yüzden Lukaku biraz daha hareketli gözüktü.
Dzeko hadi canım.
Hani en azından böyle hareketli gidebildiği için filan.
Evet. Ama o pozisyonları Dzeko bulsa hep çoğu goldü.
Adam istediği için. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Dzeko balım yani olacak iş değil.
<laughs> Vallahi yani dediğim gibi Fenerbahçe'nin ihtiyacına bakıyorum.
Böyle bir eleştiri olmaz.
Bir de doğru donatılırsa arkası, Arda Güler kalırsa o konuya geleceğiz.
Geleceğiz. Şeyi de sorayım.
Ee, daha önemli tabii.
Correa ve Orsolini çok konuşuluyor.
Vallahi aslında bayağı Serie A odaklı bir transfer gündemi.
Güzel mi?
Ee, güzel. Serie A'da çünkü düşme ihtimali daha gecikiyor. Hani Serie A'dan taze oynayan bir oyuncu alınca burada fark yapma ihtimali gayet yüksek. Bir de Montella ismi de aslında biraz kuvvetleniyor sanki. <laughs> ee, Orsolini, şöyle bakıyorum ben Orsolini'ye. En ideal pozisyonu sağ ön ama sol ayaklı içe devrilen, işte dribling üstüne şut atan, dribling üstüne kilit pas bırakan tipik Robben tarzı bir oyuncu. Ee, Arda Güler aslında bu mevkide oynuyor normal şartlarda. E, son dönemde böyleydi. Bence iyi oynadığı mevkilerden bir tanesi.
Ee, Arda Güler giderse'nin alternatifi de olabilir sağ ön için. Arda Güler kalırsa da e, çok ilginç bir e, üçlü olabilir.
Arda merkeze.
İlginç derken pozitif anlamda bir ilginç. Orsolini sağda, forvet arkasında Arda. Correa da bence sol forvet olabilir. Yani Kent de buraya destek verir. on ikinci adam olarak e, maçın durumuna göre. Ya Correa, Arda, Orsolini bayağı enteresan bir üçlü olur yani Dzeko'nun arkasında. Onun besleyici bir üçlü olur gibi gözüküyor.
Ciddi güç kazanıyor musun?
Net kazanırsın.
Net kazanıyorsun.
Şu anda kalite görüyorum ben. Bakıyorum. Geçen sezon görmediğim kaliteyi görüyorum. Acaba görmüyorum mesela. Dzeko top önüne düşerse ne olur acaba diye demiyorum çünkü içeri atacak.
Şampiyonluk kadrosu mu o hücum hattı?
Ee, şu dönemde tabii iki sekiz kim olacak?
Tabii.
Onlar da önemli.
Tabii.
Muhtemelen yani e,
Biz şampiyonluk için hücum hattını tamamladık diyebilir mi Fenerbahçe bu dörtlüyü kurarsa?
Ferdi'yi yazıyoruz, değil mi? Ferdi yazdık.
Evet.
Arda kalırsa yazdık. İki tane Türk var. Bir tane daha Türkiye ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bence sağ stoper yabancı gerekiyor. Hatta kaleciye de yabancı gerekiyor. Ee, İsmail böylelikle sekizlerden biri olabilir. İsmail'in de yanına bir tane daha net bir kaliteye ihtiyaç var. Hani hem hücuma kırılacak. E, ki Montella gelirse de o, o tip bir adam seviyor. Hani iki tane sekiz numara oynuyor, bir tanesi daha hücuma kırılsın ister. E, ama şu dörtlü şampiyonluk dörtlüsü görüyorum ben. Hepsi gelirse yani. Dzeko, Correa, Arda, Orsolini Kent'ine destek verdi. Gayet kalite.
Peki Arda Güler konusu biz zaten e, herhalde iki hafta veya üç hafta önceki programda demiştik ki Başkan Arda'nın bir sene daha takımda kalmasını istiyor. Bununla ilgili bir görüşme olacak demiştik. Sonra işte Türkiye Kupası finalinden sonra Selahattin Baki de e, bir sene daha tutmak istiyoruz. Evet, çok teklifler var ama başkanla birlikte e, şeyle Arda'nın babasıyla bir görüşme yapacağız diye resmi bir açıklama yapınca zaten medyada çok konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
E, şimdi Arda milli takımda. Milli takımdan dönüşte Arda ile babasıyla görüşülecek. Ama çok sayıda önemli kulübün kapıda beklediğini biliyoruz. Bunlardan e, bazıları da gerçekten önemli kulüpler. Yani aralarında işte Newcastle United'ın mesela çok ciddi konuşulduğu e, bir ortamdan bahsediyoruz ki Newcastle United çok büyük bir yatırım alan, direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, birkaç sene içinde Premier Lig'de e, şampiyon olması beklenen, yani İngiltere'de herkesin Newcastle şehrine yavaş yavaş kendisini atmaya çalıştığı, net söyleyeyim yani bunu.
Evet. Tabii.
E, öyle bir yer. Çok cazibe merkezi şu anda. E, herkesin kafasını karıştırabilecek nitelikte kulüpler var. Arda bin beş yüz dakikayı tamamladı. Başkanla ciddi ilişkileri var. Hem kendisinin hem ailesinin. Başkanın orada ciddi bir gücü var bu arada. Ee, Arda'nın da ciddi hayalleri var.
Hı hı.
Ne bekliyorsun?
Newcastle kafa karıştırır. Eğer kafa karıştıran kulüp Newcastle'sa karışır abi. Çünkü ya şimdi Arda gibi oyuncular için önündeki proje çok önemli.
E, bu tip potansiyel genç oyuncular bu dönemlerde kazanacağı paradan ziyade projeye bakarlar. Hani üstüme e, ne kadar geliştirebilirim? Nasıl bir seviye takım? Forma şansı bulma şansım ne? Forma şansı bulacağım takımın seviyesini. Bunlara bakılır. Newcastle her bir bakımdan pozitif bir proje. E, çünkü çok Arda Güler tarzı bir oyuncu oynuyor zaten orada Almiron. E, sakatlıktan sonra biraz düştü. İşte Murphy oynuyor. Orası hakikaten orada bir açık bir kapı var.
Var mı diyorsun?
Bence bir açık bir kapı var.
Bence tam katıksız gider gitmez katıksız on bir oyuncusu olacak mı emin değilim. Yani bir sene daha bence de.
E, ama ka- kapı, kap, yok yani kafa karışması normal, onu söylüyorum.
Ha tabii.
E, yani çünkü önünde bir proje, net bir proje var çünkü. Newcastle biz gitgide büyüyoruz. İyi bir teknik adamımız var. Zaten şimdiden başladık. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksın. Ve önünde Almiron'la birlikte daha maç sayımız artacak çünkü Şampiyonlar Ligi'de olunca. Almiron'la birlikte sen burayı idare edeceksin ve buranın katıksız oyuncularından bir tanesini diyebilirler. Bu da kafa karıştırır ama bence de Arda'nın inanılmaz acele etmesine gerek yok. Ya on sekiz yaşında çok ciddi bir seviyeye geldi. Şu anda Fenerbahçe'nin bir numarası her anlamda.
Evet. Şimdi ilk defa bir, sene, bir sezona
Ee, hem starı hem starı hem de yani kupa finalinde de gördük. Ayağına bakılan oyuncu, saygı duyulan bir oyuncu. Hem tribünlerden hem oyunculardan görüyorsun bunu yani artık. Çok çok acele etmesine gerek yok. Tabii ki onun kararı. Ee, tabii ki kulüp isimleri büyük kulüpler ama Arda'nın o kapıları her zaman açık olacaktır. Seneye de daha belki daha da büyük kulüpler direkt başla, pazartesi gel başla diyecek. Çünkü ama burada da Fenerbahçe şunu yapması lazım. Şu an hala bir gri durum var. Önünü göremiyor olabilir Arda Güler. Hani hangi, nasıl bir teknik adam gelecek, beni nasıl değerlendirecek, etrafım nasıl, hangi oyunculardan kurulu olacak bilmiyor. Yani şimdi önüne çıkan tekliflerdeki projelerde daha belirgin şeyler vardır önünde. O yüzden bence Fenerbahçe önce teknik direktör konusunu çözüp hatta gerekirse Arda'nın etrafında oynayacak oyuncu şey Dzeko'ysa Dzeko, işte Kore'ysa Korea, bu transferlerde belli yol, yol kat edip gerekirse hem başkan hem de teknik direktörleri konuşacaksın mesela. O da masada olacak. Diyecek ki Arda bak ben seni kullanacağım. Yani formasyonum bu, oyun tarzım bu olacak. Böyle böyle oyuncular var. Sen de buranın starı olacaksın diye teknik direktörün de konuşması çok önemli. Şu an teknik direktör yok. Öyle bir durum var yani.
Arda Güler için e, Arda Güler için benim söyleyeceğim yol haritası şu. Arda ilk defa bir sezona Fenerbahçe'nin banko ilk on bir oyuncusu olarak başlayacak. E, bu hikayenin en azından bu sezonu görmeyi hak ettiğini düşünüyorum. Arda bir sene daha kalıp takımın bir numaralı oyuncusu olup, takımın merkezindeki isim olup, tribünlerin yıldızı olup e, bir e, şampiyonluk ya da bir kupa daha kazanıp o şekilde Fenerbahçe'den ayrılması onun kariyeri için de daha iyi bir yol sağlar. Daha erken gidenlerin yaşadığı zorlukları gördük yurt dışında. Arda çok büyük bir yetenek. Hiç acele etmesine gerek yok. Orada gidip Almiron'la, Joelinton'la, işte Murphy'yle neyse işte o isimlerle şimdiden yarışmaya başlayacağına so- e, soru işaretsiz bir şekilde oraya yıldız olarak gitmesi, rotasyon oyuncusu olarak değil ilk on bir oyuncusu olarak gitmesini tavsiye ederim. Bir sene daha kalması bence çok daha iyi.
Bence de. Yani bir şey kaybetmez gibi geliyor bana da.
Kaybet. on, on sekize değil on dokuza gidiyorsun yani.
Ama ama işte bunun için bence Fenerbahçe'nin teknik direktör konusunu hızlıca belirleyip teknik direktörüyle de birlikte Arda'yı ikna etmesi gerekiyor.
Tabii.
Bence de onun bir yıl kalması Fenerbahçe için de çok iyi olur. O da e, düzenli bir şekilde hem Avrupa'da hem birlikte oynadığı zaman bence kalitesine kalite katar diye düşünüyorum.
Tabii. Bir en azından Motto B yerine desin değil mi? Monte, Montella B yerine Arda.
<laughs> Değil mi? Kenarda şöyle yapsın.
Arda.
Montella bayağı getirdik biz.
<laughs> Gitti.
<laughs>
<laughs> İtalyanlar öyle diyorlar.
Dzeko'yu bir duvar olarak kullan değil mi? Ver babaya geri al topu.
Evet.
Seversin öyle. Sever bu tip yıldızlar.
O takip et dediğin hadi.
Severler böyle santraforları. Vereceksin geri alabileceksin ya.
Evet. Şimdi yapamıyorsun onu.
Yapamıyorsun.
Valencia bir sahana daha çekiyordu.
Veriyorsun Arda gidiyor öyle. Koşuya devam ediyor ama <laughs> Valencia orada bir şeyler yapıyor.
E, Fenerbahçe'nin saha içi gündemini bu şekilde değerlendirdik. E, şimdi ikinci konuya geçeceğiz.